Cengiz Selman'dan yaşıtız. Tüm bu okullarda birinci olmuştu. Yani hepsine gitti, birinci oldu. Hani süper altın çocuk seçildi. Amerika'da şu anda Amerikan bankalarının kafa adamı. Yani nasıl yatırım yapılacak yani. Çok zeki, çok kapasiteli birisi. Ben cerrahideyim. Amcamın da şeker hastalığından ayağında bir yara var. Tabii şeker hastalığı olunca sık sık pansuman yapmak gerekiyor. Bir gün gittiğimizde işte o Cengiz haber vermeden gelmiş. Amcam da çok sevindi yani. En çok yatırım yaptığı insan yani oğlu orada döndü. O sırada da ayağı açık. Hani düşündü ki o kalkacağını hani oğlan ona gelir bir sarılır. Çünkü biz kardeşimden gitmişiz, ona yakın davranıyoruz, sarılıyoruz, öpüyoruz. Cengiz geldi dedi bir anda böyle. Cengiz hakikaten baba dedi hello dedi uzaktan, hello dedi. Sonra geldi arkadaşlar mutfağa gitti. Amcam şöyle bir kaldı, dedi ki acıkmıştır çok değil mi dedi Salih. Baba şimdi yani baba yüreği. Yemekten sonra gelir bana sarılır değil mi diye düşündü. O şeyden mesafeyi yeri bile hatırlıyorum. Oturduğumuz yeri hatırlıyorum. Yani o kadar çarpıcı bir şey ki. Aynı yere otururum. Onun nereden hello dediğini bilirim. Yine aynı yere geldi evin çıkış yerine doğru. Hello dedi çıktı. Amcam yani çok bu sefer kitlendi. Ben dedi bu kadar yatırım yaptım dedi. Bu kadar yetiştirdim dedi. Sanki burası dedi ben onun babası değilim dedi. Burası bir şirket. Biz de ikimiz çalışanız. Selam verdi gitti dedi. Meğer dedi yani bu batıya emanet ettiğim, eğitimine gönderdiğim yer dedi ne kadar kötüymüş dedi. Hiç baba sevgisi yok.